Takvim Gazetesi çift zam, çift ikramiye, yeni promosyon diyor. Haberin başlığı emekliye kazanç takvimi. Detaylandıralım bu haberi. iki bin yirmi altı yılında emekliler iki kez maaş zammı alacak. Üstelik Mart ve Mayıs aylarında ödenecek bayram ikramiyeleriyle banka promosyonunda da artış gündemde diyor. Tüm emeklilere yeni yılda çifte zam var. S S K ve Bağkur emeklilerine Ocak ve Temmuz aylarında bir önceki altı aylık dönemde gerçekleşen enflasyon oranında zam yapılacak. Memur emeklilerine ise Ocak'ta yüzde on bir zam, iki bin yirmi beşin ikinci yarısındaki enflasyonun yüzde beşi aşan kısmı üzerinden fark ve bin lira taban aylık artışı yansıtılırken Temmuz'da da yüzde yedi artış ve iki bin yirmi altının ilk yarısındaki enflasyon yüzde on biri aşarsa fark verilecek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyonunun Merkez Bankası'nın tahmin aralığının alt bandı olan yüzde otuz bir seviyesinde gerçekleşeceğini tahmin ettiklerini söylemişti. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde de iki bin yirmi beş enflasyonu yüzde otuz bir virgül bir olarak tahmin edildi. Bu tahminlere göre Ocak'ta S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on iki virgül iki ile on iki virgül dört, memur emeklilerine de yüzde on iki on sekiz virgül yedi ile on sekiz virgül sekiz zam bekleniyor. Emekliler arasında altı buçuk puana yakın zam farkı olacağı görülürken bu nedenle refah payı beklentileri bulunuyor. Ayrıca S S K ve Bağkurlularda on altı bin sekiz yüz seksen bir lira olan taban aylık ödemesinin de arttırılması gündemde. Bu da eğer altı aylık enflasyon artışı yapılırsa on dokuz bin liraya, on dokuz bin lira sınırına dayanacak. Ve gözler promosyonla, promosyonda. Emeklilere, dul ve yetimlere bankalar tarafından ödenen promosyonda kampanyalar iki bin yirmi beşin son günlerinde hareketlendi. Emeklilere halen otuz dokuz bin beş yüz liraya varan avantaj sunuluyor. Hem Ocak'taki maaş zamları hem de Nisan'dan itibaren iki milyona yakın kişinin üç yıllık taahhüdünün dolacak olması yeni yılda promosyonda rekabeti büyütecek diyor. İkramiyeye de yeni tutar var. Emekliler iki bin yirmi altı yılında da iki bayram ikramiyesi alacak. Yeni yılda Ramazan bayramı yirmi yirmi iki Mart tarihlerine denk geliyor. İkramiye büyük ihtimalle on altı on dokuz Mart tarihleri arasında ödenecek. Halen ikra-, e, emeklilerin ikramiye tutarı bayram maaş başına dört bin lira. Bu tutarda da bir güncelleme bekleniyor. E, bu tarihlere dikkat diyor. İlk artış Ocak ayında bir beş Ocak memur emeklilerine maaş ay içinde zam farkı ve liste devam ediyor. E, bir takvim veriyor Takvim Gazetesi'ndeki haber.